Merhaba, Google Earth'ün alternatifi bir platformdayım. Bu platformun Google Earth'tan farklı birkaç faydalı özelliği var. Onlardan bahsedeceğim size. Ee, yangınları gösterebiliyor ve bu canlı uydu görüntüsü, yani uydudan direkt geliyor görüntüler. Bundan dolayı çözünürlüğü düşük. Yani o Google Earth kadar zoom yapılabiliyor ama o zaman canlı yayın kayıt oluyor. Bundan dolayı şimdi bu programı kullanma arayüzünden bahsedeceğim. Öncelikle sol taraftan uydu formatını seçmeniz lazım. Şu anda gördüğümüz konum canlı uydu. Bu sol tarafı tıkladığınız zaman H D uydu dediğiniz zaman istediğiniz kadar zoom yapabiliyorsunuz. Görüntüler çok netleşiyor. Baz uyduda da genel böyle, e, hazırlanmış bir uydu çeşidi var. Burada rüzgar hareketleri, sıcaklık ve basıncı ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Mesela rüzgar yönlerinde tabii şu an çok dışarıdayız. Detaylı göstermeye yaklaştıkça detaylıyor. Sıcaklıkları gö- Şimdi burada bu programın kullanım arayüzünden bahsedeceğim size. Şimdi sol tarafta öncelikle hangi tür uyduyu se-, kullanacağınızı seçiyorsunuz. Çözünürlüğü, yani canlı uydu görüntüsü alabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz uydu canlı uydu. Yani birebir şu anda dünyanın dışarıdan görünüşü. Ee, burada tarihlerden ileri geri gidebiliyorsunuz. Mesela dünkü bulutları buradan görebilirsiniz. Yağış bırakan bulutları gibi, bakın buradan giriş yapmış ve ilerle-, ilerlemiş. Sonrasında H D uydu derseniz çok yüksek çözünürlüklü görüntü veriyor. Burada bayağı bir zoom yapılabiliyor. Bakın yaklaşırken böyle bulutlu olduğuna bakmayın. H D uyduya geçtikten sonra çok daha fazla zoom yapıp daha derinleri görebiliyorsunuz. Baz uydu ise ise daha yüzeysel, detaylar yok. Ee, daha ilerleri, e, genel olarak bakmak için kullanabiliyorsunuz. Mesela rüzgar hareketlerini buradan görebilirsiniz. Bir günlük ileriye doğru tahmin yapabiliyor, saatlik. Ee, mesela şu anda kuzeyden geliyor rüzgar. Ondan sonra hızı gördünüz, esme yönünü vesaire görebiliyorsunuz. Sıcaklık nerede ne kadar bunları görebiliyorsunuz. Üstüne geldiğinizde oranın derecesini gösteriyor. Ve işte sıcaklığın altında hissedilen diye bir seçenek var. Çiğ noktası, bağıl nem, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Bir de basınç haritası var. Ee, şimdi burada biraz farklılık olan yerler var. Mesela canlı uyduya geçtiğimiz zaman şu anda durum böyleymiş. Tabii ki bu çözünürlüğü çok düşük oluyor bunların anlık görüntü aldığı için. Sağ taraftaki menüde rüzgar animasyonları var. Yani rüzgar yönlerine gelebiliyorsunuz. Ama asıl burada fark eden bir şey var. O da yangınlar ve ısı kaynakları. Şimdi buradan uydudan yangın ısı kaynaklarını Türkiye'deki görebiliyorsunuz. Mesela şu gösterdiğim noktalarda ya yangın var ya da bir sanayi, yüksek ısı üreten bir sanayi tesisi var. Mesela bu yüksek ısı üreten sanayi tesislerden bir tanesini burada gösterebilirim. Mesela şu Çanakkale'deki. Burada bir tesis var. Şöyle çok yaklaştığım zaman bakın burada bir sanayi var ve onun yaydığı ısıyı görüyorsunuz.
Ee, bir de yangın örnek göstereyim size. Bu sırada bu yangınlar şu anda oluyor mu? Geç, geçmişi kesinlikle gösteriyor da şu anda olanları ne kadar sağlıklı gösteriyor henüz onun tespitini yapamadım. Ama geçen sene H D görüntüyü geçtiğimiz zaman mesela geçen sene Ağustos'un dokuzunda olan Muğla yangınını, o büyük yangını buradan takip edebiliyorsunuz. Bakın burada Muğla'nın aşağısında kocaman bir alanı yanmış olarak gösterebiliyor. Mesela tarihi ilerlettiğim zaman yangının nasıl ilerlediğini bakın adım adım turuncu noktalara gösteriyor. Mesela bu söndürmüşler. Biraz geriye gidelim. Bakın duman çıkıyor. Yangın bir dönem çok büyüyor. Bakın bayağı büyük bir alana yayılmış. Yukarı doğru yürümüş. Bu şekilde buradan takip edebiliyorsunuz. Mesela buradan çıkmış. otuz bir Temmuz'da, otuz Temmuz'da hep yanıyor. yirmi dokuz, yirmi sekiz. Bakın yirmi sekizinde yokmuş. yirmi dokuzunda çıkmış. Burada sabah akşam görebiliyorsunuz A M P M. Sonra otuz bir, otuz iki bakın gitgide yürüyerek yangının nasıl seyrettiğini görebiliyorsunuz. Uydudan takip edebiliyorsunuz. Burada bunu, yani buna benzer yangınları görebiliyorsunuz. Ee, kullandıkça bu ısı yayan noktalarıyla yangın farkını hissetmeye başlıyorsunuz. Çünkü mesela fabrikaların olduğu yerler genelde hep sabit yanıyor. Mesela şu anda Ukrayna-Rusya savaşı var. Bakın orada çok fazla miktarda ısı kaynağı tespit ediliyor. Burada vurulan, zoom yaptığınız zaman vurulan bölgelerin bazılarını görebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde kullanılabilir. Bence ısı kaynağı kısmı çok önemli yangın kısmı bakımından. Burada yine üç noktaya bastığınız zaman farklı şeyler var. Fırtınaları gösterebiliyor. Aktif yanı gö-, yangını gösterdiğini söylüyor. Fakat ben aktif yangın henüz hiç görmedim. Ee, ısı kaynaklarında fakat güzel bir çalışma sistemi var. Ee, buradan yine screenshot alarak bunları ders materyali olarak kullanabilirsiniz. Ayarlar kısmında ölçülerin ne tür olacağını belirten ayarlar var. Ha, bir de zamansal ilerlemede özellikle canlı yayında, canlı uyduda bakın saate göre gündüz akşamını görütebiliyor. Mesela akşam canlı uydu görüntüsünü izlemek de ayrı bir keyifli oluyor. Bakın burada ısı kaynaklarını kapatırsak bakın şehirlerin yaydıkları ışıkları buradan takip edebiliyorsunuz. İstanbul inanılmaz parlak. Mesela Kocaeli, Sakarya yine yürümüş. Ankara çok parlak. Bakın Eskişehir merkeze geniş bir parlaklık var. Mesela Simav küçük bir yer. Orada çok büyük bir parlaklık yok. Mesela Edremit civarı bakın bu bölgede çok parlak. Bu şekilde şehir yani nüfus yoğunluklarını da az çok izleme, e, imkanı sunabiliyor. Bir fikir edinme imkanı sunabiliyor. Mesela bakın Beyrut'ta çok ışık var. Kahire'nin verimli topraklarında çok ışık var. Bu şekilde gece modunda görebiliyorsunuz. Şuradaki beyaz mod bulutlar ayın yansıttığı ışığın bir sonucu olabilir. Bunu tam da ben de emin değilim. Bir incelemek gerekiyor.
Genel olarak böyle bir platform oldukça basit ama bence iş görür. Özellikle yangın takibi bakımından, canlı uydu yayını bakımından iş görür. Umarım faydalı olur.